Herkese merhaba, iyi günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 120 iğneli paragat bağlayacağız. Bildiğimiz kadarıyla öğrenmek isteyen arkadaşlarımıza öğreteceğiz. Çünkü bize de zamanında bazı arkadaşlarımız öğretti. Bugünkü paragatımızın iğneleri 9 numara. VMC 120'lik ana beden Asso misina kullanıyoruz. Köstek 70'lik. Bizim avlandığımız bölgeler 50-60 metreye kadar. 30'dan 60 metreye kadar. Genelde 8 numara kullanıyoruz ama bugün bir değişiklik yaptık. İki iğne arasında 4 kulaç mesafe olacak. Şöyle. Bir dakika. 1 2 3 4. Şimdi kösteğimizi aldık, 70'lik bir kulaç. Bağlama şekli. Şimdi türlü türlü bağlama çeşitleri var. Bizim bildiğimiz bu. Islattık yanmasın diye. Evet, koptu. <laughs> Biraz sert asıldık, koptu. Evet. Bu şekilde 3 defa içinden geçirip sol tarafa çekiyoruz. Islayıp penseyle asılıyoruz. Koparmayacak şekilde biraz sıkı olması gerekiyor. Çünkü aşağıda taşa takıldığı zaman köstek kayabilir. Kaymaması için sıkı olması gerekiyor. Şimdi sağ tarafa yine 3 tane böyle atıyoruz. Çekiyoruz. Kösteğe bağlanışı bu kadar. Şimdi iğneyi 9 numara iğneyi bağlayalım.
Şimdi ben bir tane bağlama şekli biliyorum. Başka da bilmiyorum. Bu benim avlandığım şekil bu. Başarılı da oluyorum. Evet. 5 defa çeneye doğru döndürüyoruz arkadaşlar. Islatıp şöyle.
Sen geç kalma diye bir şey.
Benim bağlama şeklim bu. Bu şekilde 12-13 kiloya kadar balıklar aldık yani. Bağlamada sıkıntı yok. Şimdi bir tane daha gösteriyorum çünkü anlatırken ben başarılı olamıyorum. <laughs> Bir daha yeniden göstermeye çalışacağım. 2 3 4 kulaç. Bu 8 numara yine de 5-6 kulaç olabiliyor. Biz bugün 9 bağladığımız için 4 kulaç yapıyoruz. Evet, kösteği aldık. Şöyle büktük. İçinden 3 defa geçiriyoruz. 1 2 3. Islatıp penseyle güzelce çekip sıkıyoruz. Ondan sonra fazlasını kesip sağ taraftan yine 3 defa 1 2 3 çekiyoruz. Kösteğin ana bedenine bağlanış şekli bu şekilde. Şimdi iğnemizi bağlayalım. İğne 9 numara. Şöyle VMC. Evet, halkayı yaptık arkadaşlar. Çeneye doğru, arkaya doğru 3 defa, 5 defa pardon. 1 2 3 4 5 çekiyoruz, ıslatıyoruz. Elimizle boşluğunu alıp penseyle sıkıp Ortasına, çenenin ortasına denk getiriyoruz. Şekil bu. Şimdi benim öğrenebildiğim bu. Neden derseniz ben yani ufaklıktan, küçüklükten bir balıkçı olmadığım için sonradan öğrendim bunları. Arkadaşlar istedikten sonra herkes her şeyde başarılı olabilir. Yeter ki içinizden gelsin, istekli olsun. Ben minibüsçülük yaparken bu işe başladım. Kıyıdan el oltasıyla, kamışla balık tutarken bu tekneyle merak sardı. 14 senedir yapıyorum bu işi. Bu iş için minibüs işletmeciliği yapıyordum. Minibüsü sattım. Çünkü iki iş bir arada olmuyor. Ama bu ticari balıkçılık olduğu için güzel de balıklar tuttum. Zamanla tecrübe kazandım. Tamamen bu işe döndüm. Yani yapmak isteyen arkadaşlara, genç kardeşlere tavsiye ederim. Ama yılmayacaksın. Tersliklere karşı hep mücadele edeceksin. Sonunda başarılı oluyorsun yani. Şimdi arkadaşlar dünden bir tane 120 iğneli paragat bağlamıştım. Kerem onu sizlere gösterecek. Orada. Şimdi bu işte denizde devamlı bir şeyleri öğrenmek zorundasın. Tecrübe kazanmak zorundasın. Yeniliği yapmak zorundasın. Yapamazsan sınıfta kalırsın. Bir de burası var yani. Şimdi ben yeni bir sistem deniyorum. Bu araya bağladığımız taşları 20 iğnede bir üçlü fırdöndü bağlayıp direkt klipsle taşları ona bağlayacağım. Nedeni ağır taş kullandığımız zaman taş derine inerken misinayı gam yaptırıyor veya çekerken takıldığı zaman sıyrılıyor. Misinadan sıyrılıyor. Misinayı çok kötü yapıyor, gam yapıyor. Bu defa çektikten sonra bir dahaki atıma sıkıntı oluyor arkadaşlar. Onun için Öyle bir yeni değişiklik yapacağım. İlk defa bu leğenlerde kullanacağım onu. Şimdi biraz sonra bağlarken 20 iğne geldikten sonra onu da göstereceğim. Güzel olacağına inanıyorum. Evet arkadaşlar, sabretmekten, zorluklardan bahsettik. Çünkü ben zamanında çok zorluklar yaşadım. Çok denizde takım atarken çok çileler çektim. Bilmediğim için bazı şeyleri. Sinirlenip leğeni tekme vurup denize attım. Hiçbir tane balık tutamadan geldiğim günler oldu. Dönerken bu işi yapmayacağım, yapan yapsın, bana göre değil dedim. Ama limana geldikten sonra her şey değişiyor. İçindeki istek bitmiyor. Yeniden oturdum. Yüzlerce iğneler bağladım. Çünkü o zaman ince takım çalışıyordum. 12 numara iğne. Şimdi artık onları yapmıyorum. Yeniden takım bağladım. Yeniden denize gittim. Bu arada başka balıkçı arkadaşlarım, kardeşlerimin tavsiyelerini dinleyerek herkesten bir şey, bir parça, bir tane de olsa bir şeyler öğrenerek bu işi düzelttim. Ve bu konuda başarılı oldum. Yapmak isteyen arkadaşlar bu konuda verilen tavsiyelere uyarlarsa bu balıkçılık işinde başarılı olurlar. Evet, şu an 20 iğneyi bağladık. Ana bedeni kesip iki kulaç attıktan sonra ana bedeni kesiyoruz. Bu üçlü fır döndü. Canlı takımda kullandığımız fır döndülerden. Bu tamamen benim icatım. <laughs> Ne kadar başarılı olur deneyeceğiz, bir dahaki videolarda görürüz. İnşallah başarılı olacak. Bunu bir bağlayalım. Oh.
Evet, bu şekilde üçlü fırdöndümüzü bağladık. Bunu denize takıma atarken arkadaşlar bunu taşa, pamuk iplikli bağlı taşa bağlı takıp direkt hemen böyle yapıp taşla beraber salacağım. Bakalım, deneyeceğiz, göreceğiz, inşallah güzel olacak. Evet, benim şimdilik tavsiye edebileceklerim bu kadar. İnşallah siz de yapar, uygular, başarılı olursunuz. Herkese iyi günler.